Sabri, şu televizyonun sesini kıssana bir ses geliyor yukarıda.
Oo, Zeki çatlatıyor yukarıda.
Almanca mı o?
Bu ne ya? Ne izliyor bu çocuk böyle?
Böyle bir şey var değil mi? Elektrik kesilince a diyoruz, gelince de o falan değil mi?
Ne oluyor ya? Elektrikler mi gitti?
Yok amına koyayım sular kesildi. Soruya bak ya.
Sen ne dinliyorsun yukarıda oğlum öyle Alman Alman?
Almanca öğrenme CD'si.
Çatır çatır konuşabiliyor musun? Peki çatır çatır ha? <laughs>
Elektriksiz hayat çok sıkıcı ya. Hadi herkes masal anlatsın bir tane.
Masal ne AQ? Masal mı kaldı?
Nerede o eski masallar? Ah ah.
Tamam tamam herkes sussun. İlk ben başlıyorum. Hazır mısınız?
Hayır.
Zeki sen s- gitsene. Neyse. <clears throat> He, bir gün Sabri adında bir balık varmış. Denizin altında güzel güzel yaşarmış.
Başka nerede yaşayacak lan? Havada mı?
Ya bir ol bir sus. Neyse. İşte efendim bir gün bu Sabri balığı takılırken karısı Yıldız pazara gideceğim. Sen de çocuğa bak demiş.
Balık pazara mı gider lan?
Ulan balık pazarı diye bir şey yok mu? Ha? Haliç'te mi Kumkapı'da mı bir yerde var ya. Hayda. Neyse işte bu karısı gitmiş çocukla beraber kalmış evde. Anan pazara gitti evladım baş başa kaldık. Hiç merak etme baban sana çok iyi bakacak. Ananı s**eyim çocuk. Çocuk. Çocuk yok. Çocuk nereye gitti? Yıldız beni öldürür.
Arkamdan uzayıp gelen bir şey var. Ne lan bu? Aa kakamdı bu doğru.
Hop birader e, küçük bir çocuk gördün mü?
Balıkların hafızası 5 saniye diyorlar doğru mu?
Ne bileyim lan. Çocuk nerede çocuk?
Arkamdan uzayıp gelen bir şey var. Ne lan bu? Aa kakamdı doğru.
Ulan deli bu. Alo! Tosun oğlum!
Ben o çocuğu gördüm abicim sana tarif edeyim mi?
Et et!
Tavuk tavuk.
Ney?
Arkamdan uzayıp gelen bir şey var. Ne lan bu? Aa kakamdı bu. Şşt, çocuk bu tarafa gitti beni takip et. Bıyıklı balık olur mu lan? Kazanın doğurduğuna inanıyorum ama ne kadar aptalım.
Nereye getirdin oğlum bizi? Götümüzü kesmesinler burada.
Ah ah! Nerede o eski göt kesmeler? Eskiden göt kesmeye kravatsız gitmezdik.
Hey! Ne arıyorsunuz lan benim mekanımda?
Aha Kayseri balığı.
Ne Kayserisi lan? Göpenk balığıyım lan ben.
Köpekleri pişirmişim, hacıyı da çarşıya göndermişim.
O şarkı öyle değil lan uydurma. Neyse efendim. Benim küçük buralarda bir yerde mi? E şöyle şu boylarda bir şeydi.
Ne kadar? Ne gösteriyorsun lan?
Ulan elimde yok ki. Şu kadar diye göstereyim. Neyse boş ver. E, benim küçüğümden işte.
Gültekin, yemek hazır.
Oo mis gibi kokuyor. Hamsi tava mı o? Neyle yaptın sen bunu kadın?
Tabii ki de Cook Plus Biogranit duble tavayla. Az yağla her şey oluveriyor. Hmm. Oh, bak evde balık kokusu neyin hiçbir şey kalmıyor.
Evet evet. Sen de haklısın. Ulan biz olmuşuz balık. Hala balık kokusu yok diyor. Neyse şunları yiyeyim sonra da tatlıyı getir.
Hmm. Tatlı olarak da palyaço balıklı helva var.
Hıa! Tosun oğlum!
Denizin altında ızgara nasıl pişiyor ya? Nasıl bir mantık bu?
Ulan balıklar konuşuyor iki saattir ona bir şey demiyorsun. ızgaraya mı laf ediyorsun? N- Neyse devam ediyorum. Çocuğunu helva olarak gören balık çok fena sinirlenir. Böyle bir güç gelir aniden balığa. O sinirle bir dalar bunlara tak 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 tak. İki köpek balığını da orada hastanelik eder. Çocuğunu kurtarır. Sonra da karısı pazardan gelir. Ah akşama semizotu yapacağım der. Ve sonsuza kadar mutlu yaşarlar.
Ulan bildiğin kayıp balık ne mi bu be? Masal diye bize kakılıyorsun iki saattir.
Hadi lan Pixar benden çaldı bunu. Eski adları da Pik Sabri onların.